Evet, iyi akşamlar değerli izleyenler. Haberin var mı ile karşınızdayız. Bugün yine önemli konuları konuşacağız. Gündemdeki konuları değerlendireceğiz. Haberleri aktaracağız. Hafta içi her akşam biliyorsunuz saat yirmi birde olduğu gibi Türkiye'deki önemli gelişmeleri konuşuyoruz, paylaşıyoruz. Hemen hatırlatmamızı yapalım. Bugün bu yayından sonra saat yirmi ikide Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak ve bugünkü E Y T açıklamalarını soracağım. Bunların dışında açıklanan dört maddenin içerisindeki önemli maddeleri konuşacağız ve tabii ki beş bin gün konusunu konuşacağız. Emin Bey'den detaylıca cevaplar almaya çalışacağım. Yayını ertelememi rica edenler olmuş ama işte o yayın olduğu için arkasında, e, o yayının da hazırlanmamız gerektiği için bir yayın şemamız olduğu için önceden belli olan bu yayını yapmamız lazım. Ve, e, şimdi günün önemli haberlerini aktaracağım sizlere. Son bölümde de E Y T ile ilgili, e, gelişmeler var. Bazı uzmanların açıklamaları var. Onları aktaracağım değerli izleyenler. Hepiniz hoş geldiniz diyelim. Yayını beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Değerli izleyenler, hepinize güzel bir yayın, güzel bir akşam diliyorum e, ve yayına başlıyorum. Bugün neler oldu, neler bitti bunları bir konuşalım, değerlendirelim. E, biliyorsunuz Millet e, İttifakı <laughs> artık e, altılı masa mı deyin, Millet İttifakı mı deyin, ne söylemek isterseniz yorumu size bırakıyorum. E, bugün ortak e, mutabakat metni açıklandı ve bu ortak mutabakat metni çerçevesinde e, uzun uzadıya bazı maddeler var. Ben bunları hepsini tabii ki tek tek aktarmayacağım ama önemli başlıkları sizlere duyuracağım. Özet şeklinde bu haber, yani bugün bu metinde ne açıklamış, ne açıklanmış diye sorduğunuzda e, şunları ifade edebiliriz. Altılı Masa'nın bugün açıkladığı ortak mutabakat metninde şayet işte seçimi kazanırlarsa, gelirlerse ne yapacakları ile ilgili değişikliklerle ilgili bir ortak mutabakat metni hazırladılar ve bunu kamuoyuyla paylaştılar. E, bununla alakalı şöyle şeyler var. O hal süresi altı aydan iki aya düşecek. Cumhurbaşkanı yedi yıl için bir kereliğine seçilecek. Cumhurbaşkanının kararname çıkarma yetkisine son verilecek. Mülakat uygulamasına son verilecek. H S K ayrılacak diye. Devamındaysa Şehircilik ve Afet Yönetimi Bakanlığı kurulacak. Yolsuzluklar Araştırma Komisyonu kurulacak. Yolsuzluk suçlarında zaman aşımı kaldırılacak. Seçim barajını yüzde üç, seçim barajı yüzde üçe düşürülecek. Basın özgürlüğü güçlendirilecek. Düşünce, kanaat ve ifade hürriyetini güçlendirilecek şeklinde açıklamalar var. K P S S için başvuru ücreti alınmayacağı açıklanmış metinde. Mülakat uygulamalarına son verecek, yazılı sınavda en yüksek puan e, alandan başlamak üzere personel alımı yapılmasını sağlayacağız deniliyor. Yine e, altı yirmi beş yaş aralığındaki tüm gençlere aylık beş gigabayt ücretsiz internet imkanı sağlanacağı açıklanmış. Sosyal medya yasası uluslararası standartlara göre yeniden düzenlenecek diye açıklanmış.
Atatürk Havalimanı yeniden uç, uçuşa uygun hale getirilecek diye e, açıklanmış. Gençlere pasaport ücretsiz verilecek ve yurt dışına çıkış harcı kaldırılacak. E, bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi dijital cihazlar üzerindeki vergi yükünü azaltı, azaltacağız. E, ve işte birkaç madde daha var. İktidara geldikleri takdirde tüm çalışan kadınların sekiz Mart'ta izinli olacağı açıklanmış. İlk kez konut alan vatandaşların tapu harcı tahsil edilmeyeceği açıklanmış gibisinden böyle maddeler açıklandı bugün e, ortak mutabakat metninde. Millet İttifakı deniliyor, Altılı Masa ortak mutabakat metni deniliyor. E, tabii vatandaş doğal olarak e, bu metinde neler yazdığına bakıyor ama özellikle merak ettikleri kimin aday olacağı, kimi aday olarak açıklayacakları, o aday üzerinde bir uzlaşma sağlayabiliyorlar mı o ittifak içerisindeki partiler, sağlayamıyorlar mı? Biraz buna bakacaklar. Vatandaşın refleksi e, anladığımız kadarıyla biraz bu noktada olacak. Adayın açıklanmasıyla alakalı da Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması oldu ve Kılıçdaroğlu dedi ki adayı e, on üç Şubat'ta açıklayacağız dedi. on üç Şubat'ta Cumhurbaşkanı adayımızı açıklayacağız diye bir ifade kullandı. E, soruldu on üç Şubat'ta ne öğreneceğiz diye. Kılıçdaroğlu da dedi ki on üç Şubat'ta inşallah Cumhurbaşkanı adayımızı açıklayacağız kamuoyuna. Öyle bir karar aldık. Saadet Partisi ev sahipliğinde on üç Şubat'ta yine buluşacağız ve artık on üç Şubat'ta mı olur yoksa on üç Şubat'ta karar alacağız. Bu kararın açıklanması için belli bir tarih mi olur dedi. İlginç bir şekilde İyi Parti'den Kılıçdaroğlu'nun bu açıklaması e, farklı bir şekilde yorumlandı. İyi Parti sözcüsü bu açıklamayla alakalı e, Cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili on üç Şubat adaylığıyla ilgili e, şöyle bir şey söyledi. Hemen onu da aktarmış olalım. E, bu on üç Şubat tarihiyle ilgili. Evet, bir saniye hemen bakıyorum. Evet, dedi ki özellikle üniversite öğrencilerinin oy kullanmasının önünde birkaç engel var. Yurtta kalan bir öğrenci, e, üniversite öğrencisi seçim takvimi açıklandıktan sonra ikametgah değişikliği yapmaya kalktığından bu sefer yurtta kalamaz hale gelecek. Öğrenciye hem ikametgah değiştir diyorsunuz hem de yurdun elinden alacak bir aşamayı ona sunmuş olur diyorsunuz. Ve e, bunun dışında şöyle söylüyor e, Kürşat Zorlu, Altılı Masa'nın e, Altılı Masa'nın diyorum, İYİ Parti'nin sözcüsü. Altılı Masa'nın son bildirisinde toplantı gerçekleştirileceğine yönelik bir bilgi mevcut. Adaylık açıklanmasına ilişkin bir bilgi mevcut değil. Prosedür olarak şunun altını çizmem lazım. on üç Şubat öncesinde liderler arasında bir görüşme trafiği olacak ve bizim en başından beri söylediğimiz bir husus var. E, nihai adaylık tartışmasının isimler üzerinden, masanın üzerinden olduğu bir aşamada mutlaka yetkili kurullarımızı toplayacağız diyerek on üç Şubat'la ilgili bir nevi e, Böyle bir karar mevcut değil şeklinde bir açıklaması oldu. Ama Kemal Kılıçdaroğlu on üç Şubat'ı işaret etti. İyi Parti'den böyle bir açıklama geldi. Ee, İyi Parti sözcüsü dedi ki on üç Şubat'ta aday açıklanmasına yönelik bir bilgi bizim elimizde mevcut değil diye e, bir çıkış yaptı. Bugünkü önemli haberler arasındaydı. Ve e, İyi Parti ile C H P arasında bu bilgi kopukluğu mu diyelim artık, anlaşmazlık mı diyelim, siyasi e, mesaj göndermek mi diyelim, ne diyelim, uzun bir süredir devam ediyor. E, işte biliyorsunuz en son İyi Partili e, bir isim Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla alakalı e, olumsuz bir açıklama yapmıştı. Sonra görevinden istifa etmek durumunda e, kalmıştı. E, ve bu süreç hala yürütülüyor. İşte Kılıçdaroğlu on üç Şubat diyor, Kürşat Zorlu çıkıyor, bizim elimizde böyle bir bilgi yok diyor. İlginç. Tabii vatandaş bunları gördüğü zaman ister istemez bununla alakalı e, soru işaretleri kafasında beliriyor. E, herhalde Cumhurbaşkanı adayı açıklandıktan sonra e, belli bir miktarda belirginleşebilir ama anladığımız kadarıyla Cumhurbaşkanı adayının açıklanmasında hala e, bir mücadele, siyasi bir mücadele yürütülüyor. Bu görülebilir. Şimdi bugün gündeme gelen açıklamalar arasında Demirtaş'ın bir açıklaması vardı. H D P'nin eski eş genel başkanı, gündemdeki açıklama. Demirtaş şöyle bir şey söyledi. Aslında buradan bir mesaj gönderdi. Ben onu e, analiz edeyim. Diyor ki Erdoğan'ı destekleme kararı alsak sabah erkenden tahliye edilirim ve Cumhurbaşkanlığı helikopteriyle saraya götürülürüm. Öğlen yemeğini de orada yerim herhalde. Ama ben burada kendim olarak girdim ve öyle de çıkacağım. İlk yemeğimi de evimde yiyeceğim. Küçük kızıma sözüm var diye konuşmuş. Yani burada aslında e, altılı masaya e, bir mesaj gönderiyor. Yani iktidarla işte böyle bir yola girsek hemen e, olur gibisinden konuşuyor ama muhalefette e, herhangi bir bu şekilde bir kıpırdama olmayacağı olmadığıyla ilgili bu şekilde bir ifadeyle e, muhalefete mesaj gönderiyor. Onu direkt olarak söylemiş bulunalım. Şimdi Abdülkadir Selvi'nin bir iddiası var. E, muhalefetle yakından ilgili Abdülkadir Selvi direkt olarak İmamoğlu'yla da çok ciddi <laughs> iddialar ortaya atıyor. İşte ne kadar bunlar doğru değil ama daha önce Akşener de bu e, Abdülkadir Selvi'nin iddialarından bir tanesini yalanlamıştı. E, şöyle söylüyor e, İmamoğlu ile ilgili masaya sahadan mesaj veriyor. Masada Kılıçdaroğlu hakim olabilir ama sahada ben varım diyor. Masadaki plan sahadaki gücü ile bozmaya çalışıyor. Buna rağmen başarılı olabilecek mi? Masadan çıkması imkansız görünüyor. Bu aşamada Akşener faktörünün devreye girmesi bekleniyor. Akşener tek Cumhurbaşkanı yardımcılığıyla fiili başbakanlık rolünü elde edemeyeceği takdirde masaya Ekrem İmamoğlu ismini getirecek ama Kılıçdaroğlu'na rağmen masadan İmamoğlu isminin çıkması beklenmiyor. Ekrem İmamoğlu da bunun farkında. Bunun üzerine Benim ismim masaya da geldi ama engellendi. Bu durumda ben de millete gidiyorum diyecek, bağımsız aday olacak diye bir iddia ortaya atmış. E, ben biraz bu iddianın altının boş olduğunu düşünüyorum. Yani Ekrem İmamoğlu'nun işte e, partiyi bir kenara bırakıp, C H P'yi bir kenara bırakıp ben kendi başıma gideceğim, aday olacağım diyeceğini pek fazla düşünmüyorum. E, ve bu işte Abdülkadir Selvi'nin yazılarının bir kısmında da e, şöyle bir iddia var. E, işte İmamoğlu'yla ilgili özellikle yazılar yazıyor, ifade ediyor. İYİ Parti H D P dengesi diye de bir yazı yazmış. Diyor ki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığında İYİ Parti ve H D P desteğine güveniyor. Hesabını ikinci tura göre yapıyor. Ama İYİ Parti ile H D P'nin bir arada görünmemesi gerekiyor. Çünkü İYİ Parti seçmeni bundan rahatsız olur. İYİ Parti'nin Ekrem İmamoğlu'nu destekleyebilmesi için H D P ilk turda Cumhurbaşkanı adayı çıkaracak. Böylece İYİ Parti seçmeni ürkütülmeyecek ama H D P seçmeni İmamoğlu'na oy verecek. Plan ikinci tura Kılıçdaroğlu'nun değil İmamoğlu'nun kalmasını sağlayacak. Yani Abdülkadir Selvi'ye göre Kılıçdaroğlu da aday olacak. Ekrem İmamoğlu da aday olacak. İşte orada Ekrem İmamoğlu ikinci tura kalacak. H D P seçmeni de gidecek. E, oradan işte oy verecek. İYİ Parti H D P dengesi kurmaya çalışıyorlar diye böyle bir iddia ortaya atmış. E, değerli izleyenler, bugünün öne çıkan haberleri arasındaydı. Şimdi A B D'den Türkiye'ye seyahatle alakalı bir e, uyarı geldi. Türkiye'ye e, yönelik seyahat uyarısı yaptı. Olası terör saldırısı konusuyla alakalı. Oralara gitmeyin dediler. A B D'nin açıklaması. A B, Amerika Birleşik Devletleri İsveç'te e, Kur'an-ı Kerim yakılması sonrası Türkiye'de olası misilleme saldırılarına karşı yayınladığı güvenlik uyarısını güncellemiş ve bu e, güncellemeye göre e, A B D'nin Türkiye Büyükelçiliği yirmi yedi Ocak'ta yayınlanan seyahat uyarısının güncellendiğini belirterek diyor ki A B D hükümeti vatandaşlarını İstanbul'daki kiliselere, sinagoglara, diplomatik misyonlara veya özellikle Beyoğlu, Galata, Taksim ve İstiklal bölgeleri gibi Batılıların uğrak yeri olan diğer yerlere teröristlerin olası misilleme saldırılarına karşı uyarıyor. Türk makamları bu konuyu araştırıyor denildi. Yani oralara gitmeyin diye kendi vatandaşlarına bir nevi uyarıda bulunuyor. Bugün gündemde e, aslında biraz bu haberler vardı özet niteliğinde. İşte mutabakat metni, adaylık açıklaması, İYİ Parti'nin cevabı, e, bir takım iddialar vesaire. Ama bugün güne e, aslında bugün ortak mutabakat metni açıklandı. E, stratejik olarak e, iktidarın biliyorsunuz E Y T açıklaması oldu. Biz de sabah erken bir şekilde yayına başladık ve yayın esnasında bu açıkla, ne açıklanacağını merak ettik. E, Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun açıklamalarını bekledik. E, açıkçası hani kendi adıma bakacak olursak ben çok daha net, detaylı, e, daha kafada az soru işareti oluşturacak bir açıklama beklerken böyle olmadı. Akbaşoğlu'nun açıklamaları e, çok kafa karıştırdı. Özellikle bu beş bin konusuyla alakalı İnsanların kafaları çok karıştı. Yayın esnasında yani anlayamadık birçok konuda. Ee, şöyle özetleyecek olursak bugün içerisinde Akbaşoğlu'nun açıklamasını, dört maddelik bir bildiri yayınlandı ya. Akbaşoğlu dedi ki e, hemen aktaralım hızlı bir şekilde. E Y T teklifini meclise sunduk dedi. Öncelikle bunu açıkladı. E, sonrasında dokuz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalılık süresini götürebilen ve sigortalılık süresini dolduran herkes yaş şartına bağlı olmaksızın emekli olacak dedi. Bunu zaten biliyoruz. Ee, izleyenlerin ilgilendiği noktalarla alakalı baktığımız zaman düzenlemenin son hali teklife dönüştürüldü. beş milyon çalışana dönük bir düzenlemedir dedi. Prim günü ve çalışma süresini dolduranlar emekli olacak dedi. Ve bu hafta komisyonda görüşmeyi planlıyoruz. Haftaya salı ya da çarşamba yasalaşmasını öngörüyoruz dedi. E Y T'lilerin daha az maaş alacak iddiaları asparagas bir haberdir. E Y T'lilerin farklı bir statüsü söz konusu değildir dedi. Ve e, Şubat'ta başvuran Mart'ta, e, Mart ayında maaşını alır diye ifade etti. Ve ısrarla Akbaşoğlu'na şu soru soruldu. Denildi ki peki prim günü ne olacak? beş bin prim günü olacak mı? Bunu sordular oradaki gazeteciler. E, Akbaşoğlu da dedi ki heh, Akbaşoğlu da dedi ki mevcut prim gün sayısı ve çalışma süresi neyse o geçerli diye cevap verdi. Mevcut deyince kafalar tekrar karıştı. Çünkü mevcut derken bugüne yönelik mi diye bakıldı. Bugüne yönelik bakıldığında beş bin ile işe giriş tarihinize göre beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar prim gün şartı aranıyor emeklilik için. Mevcuttan kasıt bu olduğu söylendi. Fakat AK Parti'nin bir başka grup başkan vekili e, Yılmaz Tunç açıklamasında, bu dört maddelik açıklamasında şunu duyurmuştu. Dedi ki dört maddeden oluşan kanun teklifimizde sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigorta girişi olanlarda yaş şartını kaldırıyoruz. Kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıllık sigortalılık süresini ve beş bin prim gün sayısını dolduran emeklilik hakkı kazanabilecek dedi. Burada beş bin prim gününü kendi Twitter hesabından açıklamış oldu. Ee, biz de bunu yayın aracılığıyla sizlerle paylaştık. Dedik ki böyle böyle bir ifade var ve hala duruyor. Ee, onu da ifade etmiş olalım. Fakat e, sonrasında bir açıklaması daha e, oldu. Şöyle bir açıklama yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanların başlangıcına göre prim gün sayısı kademeli olarak beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişiyor. Düzenleme ile yaş şartı kalkıyor. Kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş arası değişen prim gün sayısını doldurmaları gerekiyor diyerek prim gün sayısının da beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında olduğunu da bir başka tweetinde açıklamış oluyor değerli izleyenler. E, bu da ilginç yani. Kanun teklifiyle ilgili iki saat önce bir açıklama daha paylaşmış. Kanun teklifiyle E Y T'lilerin yaş dışındaki diğer şartları taşımaları halinde emekli olabilecekleri düzenlemekte, düzenlenmekte olup sigortalılık gün sayısı ve prim ödeme gün sayısı şartı devam ediyor. Yaş şartı kalkıyor. E Y T'liler için emekli olma şartını gösteren tablo diye bir tablo paylaşmış. Bu tabloyu Emin Bey ile konuşacağız detaylı olarak. İşin bugünkü boyutu böyleydi. beş bin gün konusu bu şekilde karşımıza çıktı. Saat onda tekrar konuşacağız. Fakat e, önemli bir durum daha var. Biliyorsunuz komisyon ne zaman komisyona gelecek, ne olacak konusu tartışılıyor. Komisyon Başkanı AK Parti Bingöl Milletvekili Cevdet Yılmaz'ın e, bununla alakalı e, şöyle bir e, haber var. Yani duvarda geçen haberde E Y T düzenlemesini içeren e, sigortala, sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanunu ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmelerine ilgili bakanlıkları, işçi ve işveren kuruluşlarını, dernek ve platformları davet etti. Komisyon teklifi Perşembe günü saat on birde görüşmeye başlayacak. E, bu önümüzdeki Perşembe saat on birde komisyonda görüşme yapılacak. E, iki Şubat Perşembe günü Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda E Y T konusu ele alınacak. Ama artık kanun teklifi paylaşılmış oldu. Bu kanun teklifiyle ilgili bu beş bin konusunu net bir şekilde bugün saat yirmi ikide detaylı bir şekilde Emin Yılmaz'la konuşacağız. O yayında bilgi aktarmaya çalışacağız sizlere. Sizlerden gelen soruları da anlamaya çalışacağız. Onu da ifade edelim. Evet. Şöyle hemen hızlıca e, gelen yorumlarınıza bir bakalım. Yani Yılmaz Tunç ilk başta bir tweet attı. Biz de onu paylaştık. Yılmaz Tunç'un tweet'i, tweet'i, <laughs> tweetinde ne? Tweetinde şu yazıyordu. Ee, dedi ki dokuz saat önce, yani şöyle söyleyelim, dokuz saat önce ne zaman? on bir yirmi dokuzda, sabah on bir yirmi dokuzda Yılmaz Tunç dedi ki dört maddeden oluşan kanun teklifiyle sekiz dokuz doksan dokuz tarihinden önce sigorta girişi olanlarda yaş şartını kaldırıyoruz. Kadınlar yirmi yıl, erkekler yirmi beş yıl sigortalık süresini ve beş bin prim gün sayısını dolduran emeklilik hakkını kazanabilecek dedi. Dedik ki herhalde tamam, beş bin ile ilgili soru işareti ortadan kalktı. Ee, Nalan Hanım'a sordum. Nalan Hanım da telefonla görüştüğünü ifade etti ve telefon görüşmesinde de beş bin e, cevabını aldığını iletti. Biz de bunu paylaştık. Fakat Yılmaz Tunç e, on bir yirmi dokuzda attığı tweetten sonra bugün saat üç kırk dörtte bir tweet daha attı.
O tweette de artık buna bir düzeltme mi diyelim, ekleme mi diyelim, adını siz koyun. Dedi ki doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanların başlangıcına göre <clears throat> prim gün sayısı kademeli olarak beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişiyor. Düzenleme ile yaş şartı kalkıyor. Kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş arası değişen prim gün sayısını doldurmaları gerekiyor değerli izleyenler. Ee, bugün Akbaşoğlu'nun açıklamasından da, yani özellikle prim konusuna girmemesinden de bu biraz anlaşılmıştı. Ama sonra Yılmaz Tunç'un e, açıklaması kafayı karıştırmıştı. Yılmaz Tunç tekrar açıklama yaptı. E, kademeli bir sistem e, gelmiş oldu yani. Sizin e, girişine göre ya çok yoğun bir şekilde anket istiyor <laughs> izleyenler. Böyle zamanlarda da anket yapmak ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama peki anket yapalım. Haydi bakalım anket yapalım. Ee, ama yani çok sağlıklı da değil yani anket yapmak şu anda. Çünkü hani bir öfke var. Tamam yapalım. Anket yapalım. Bakalım ne e, cevap verecek izleyicilerimiz. Çok fazla yoğun bir şekilde e, baskı var. Hayal kırıklığı. Tabii valla ben de hayal kırıklığına uğradım. Gerçekten bu konu yani ilginç. Niye bu böyle bir... Peki. Anketi açıyoruz. Önemli olan abo demiş bir izleyicimiz. Bunun üzerine bir intibak gelecek gibi <laughs> hissediyorum. Bu beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş konusundan sonra. Bakalım nasıl bir değişiklik var. Bu pazar seçim olsa seçimi kim kazanır diye sorduk topluluğumuza. Şu an beş yüz seksen kişi yayınımızı takip ediyor. Anketi başlatacağım ama herkesten bir ricamız, lütfen yayını beğenelim. Bir like tuşuna basalım. Ee, ve sonrasında da anketimizi sonuçlandıralım. Sonra da yavaştan yayınımızı toparlayıp e, on birdeki yayınımıza hazırlanalım.
Evet, anketimizi açtık. Bakalım ne cevap, cevap çıkacak. Bir anda yüz yedi oy kullanıldı, yüz elliye çıktı. Çok hızlı bir şekilde artıyor. Kararsızlar da var. Evet, çok öfkeli şu anda. Yani bir hayal kırıklığı var yani öfkeden ziyade az önce izleyicimiz de çok güzel özetledi. Bir hayal kırıklığı oluştu. Sonuç olarak hukuki şartlar neyse, doksan dokuz öncesi neyse diye e, ifade edildi. Evet, bu anketten sonra bir anket daha açalım. O anketimizde de şu olsun. E, bu kademeli durumunu bir sola, soralım. Bu anket hiçbir şey göstermez demiş Kaya Aşık. Ya şu an şey de çok belli. Şunu biliyor musunuz mesela? Bu kademeli sistem geldi ya. E, kaç prim günü isteneceğini biliyor musunuz sizden? İşe giriş tarihinize göre belirli, belli olacak ya, herkesin farklı şu anda. Onunla ilgili bir bilginiz var mıdır? Bak, evet, yazmaya başladı. Güzel. Çoğu kişi biliyor. Süper. Tamam, onu da soralım. Ee, onu nasıl sorabiliriz diye düşünüyorum. Yani beş bin tam böyle sınırda olanlar da var. Onu da söyleyelim. Sınırda olan kişiler de çok fazla. Yok, prim gün sayısı, sayınızı biliyorsunuz. Ama kaç emekli olmanız için ne kadar gerekiyor? O yazıyor değil mi? Bu kademelendirme sisteminde. Onu sordum.
Heh, tamam, Tolga Bey yazmış mesela. Tolga Bey'in iki yüz elli günü eksik. Onu tamamlaması lazım. Ee, o zaman şöyle bir soru, soru soralım. Bu seçim anketini e, bir sonlandıralım. Seçim anketinde üç yüz doksan beş kişi oy kullanmış. Ee, orada ne kadar kişi takılıyor onu merak ediyorum. Bu pazar seçim olsa bu seçimi kim kazanır diye sorduk. Millet İttifakı diyenler yüzde altmış bir, Cumhur İttifakı diyenler yüzde yirmi üç, Kararsız yüzde on, Emek ve Özgürlük İttifakı yüzde beş olarak çıkmış. Ee, prime takılıyor musunuz diye soralım. Ne kadar kişi prime takılıyor? Şu an altı yüz kişi izliyor. Bu altı yüz kişi arasından bir değerlendirme yapacak olursak bakalım ne kadar kişi prime takılıyor. dokuz yüz günüm eksik. Yarı yarıya ya şu an. Gerçekten yarı yarıya. Ya bir de şey çok ilginç mesela, e, az takılan var, çok takılan var ama ya bu insanlar çevresine bunu anlattılar, planını yaptılar, programını yaptılar, borçlandılar. Ya bir şey tam yapılsın yani. Bir şey yapılıyorsa tam yapılsın yani. Neden mesela yani neden bununla ilgili bir en büyük olay yaştı. En büyük konuyu halledip dar bir yerde e, kilitlendi yani konuyla ilgili bu çalışmada. Ya olmaz yani bu şekilde maalesef. Eğer buradan izleyenler varsa e, buradan ifade edelim. Yani keşke bu hani baştan bu kadar önce e, söylenseydi. Bakın mesela yani insanlar söylediler. Emekli olacaklarını ifade ettiler. Ona göre planlarını yaptılar. Hayatlarını e, kurguladılar. Komisyonda düzelir merak etmeyin diye söyleyenler var. Evet, düzelme imkanı da olabilir yani doksan dokuz şartlara getirilebilir. Daha hiçbir şey bitmiş değil yani onu da ifade edelim buradan. Peki e, prime takılan takılıyor musunuz diye sorduk. üç yüz yetmiş kişi oy kullanmış. Yarı yarıya, hatta yarı yarıdan da fazla evet diyenler, e, bakın mesela yani buradan görülsün. Bu anketler görülsün yani buradan paylaşıyoruz. E, prime takılıyor musunuz diye sorduk. üç yüz yetmiş dört kişi oy kullandı. Evet takılıyorum diyenler yüzde elli üç. Hayır takılmıyorum diyenler yüzde kırk altı. Zaten yarısı prime takılacak. O e, sevinçle emeklilik bekleyen kişilerin yarısı bir süre daha emekli olamayacak. E, onu ifade etmiş olalım.
Peki saat yirmi ikide bu kanun maddelerindeki detayları konuşup bu beş bin prim günü konusunu da koyalım. Ee, konuşalım. Sizin sorularınızı, sorularınızı da şimdiden hazırlayın. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak. Ee, kendisine ifade e, sorularınızı soracağız. Değerlendirmelerini almaya çalışacağız. Bir yarım saat ara verelim. Yarım saatlik arada da dinlenelim. Dinlenelim derken ben yayını hazırlayacağım. Sizler de bir kısa bir ara verin. Ee, onu da ifade etmiş olalım. Nalan Hanım başka bir programda. Bana soruyorsunuz da başka bir programda yayında. Bizim Nalan Hanım'la programımız Cuma günleri saat yirmi ikide. Başka bir programda yayın yapıyor sanırım. Bilmiyorum, <laughs> izlemedim yayını. Peki yirmi ikide görüşürüz. yirmi ikide hepinizi bekliyorum. Ee, şu teknik detayları bir konuşalım bakalım nedir bu kademeli kademelendirme sistemi? Ee, ne olacak, ne bitecek? Saat yirmi ikide tekrar burada olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Çıkmadan beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.